Merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta 8000 özel çekiyorum. 8000 özel. Burada güç puanı var, onu Emz'e vereceğim. Hemen şuradan başlıyorum. Kime verelim? Benim 8 seviye Jess'im vardı, onu vereyim. 9 seviye yaparım. Jess nerede? Jesse. Heh. Jesse alsın. Büyük kutuyu açıyoruz. Vermedi bir şey. Hiçbir şey vermedi. Elle taşımızı da alıyoruz. Sesini açayım birazcık. Arkadaşlar kupa yolunu bitiriyorum. Ve Emz'i alıyorum. Gerçekten efsane. Efso bir karakter yani. Aklınız alamayacak şekilde güzel bir karakter. Bakalım cinsi neymiş? Dövüşçü. Bakalım tek hesaplaşma girelim. Güzel bir karakter miymiş? Ve arkadaşlar kupa yolunu tamamlıyorum 8000 olarak. Bakalım hedefim 10.000. Şimdiki hedefim. Emz galiba uzaktan iyi vuruyordu. O zaman çok yakınlaşmayacağım diğer. Dardi çok uyanıksın ha. Sen çok uyanıksın. Senden uyanık birini görmedim ya. Keserim lan ben seni. Sen hayırdır ki? Ultisi de şeydi. Herkesi yavaşlatıyordu. Can vuruyordu. <coughs> Hesaplaşma. Carl gel buraya Carl. Carl seni öldüreceğim. Gel gel. Sen kimden kaçıyorsun ki? Ve birinciyim. Güzel. Heh. Şunu da Emz'e verelim. Emz neredesin Emz? Emz alsın. Şuradan. Basalım Emz'e.
Üçüncü seviye yaptık emizde. Güzel bir şekilde. Hayda, internet gidecek zamanı bulmaya. Hayda, hayda. Tamam, sorun yok, sorun yok. Bana bak, sorun yok. Colt beni kesecek. Aa, gelmedi. Aa, garip. Garip bir karaktersin sen Colt. İşte bu kadar. Hayda, hayda, hayda. Artı 5'ti galiba. Artı 4. Garip. Bunda çünkü bir kere şey. Ne denir? Heh, bununla 5. olduğumda bir kere çünkü bana daha fazla verdi. 5 verdi. O yüzden 5 dedim ama seni keserim ben. İşte bu. Oyda. Poco'yu da keserim. Ah, Rosa'yı da keserim ben. Rosa kimmiş? Rosa kim köpek? Rosa gel buraya Rosa. <laughs> Rosa'yı da gezdim ben. İşte bu. Son bir tane daha gireceğim. Çok fazla kastım değil mi? Emz'le Shelly kesme keyifs. Emz'le Shelly kesme keyifs dedim de kilimi çaldı ya. Ova. Bu iki. Bunu da yaptım. Artık geberin, artık geberin. Artık geberin hocam. Güzel. Hesaplaşma, iki yüklü hesaplaşmaya kaldım. Bu nasıl iş? Bakalım burada kimse var mı? 8 bit kalmış galiba. Hadi be.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoya bir 5 like, bir 5 like gelirse çok sevinirim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Lan oyuna girdim yanlışlıkla.